Nova Prospect'ten tüm herkese selamlar arkadaşlar. Ben Nova Prospect'ten Berk Karataş, yani bildiğiniz üzere Panzer. Bugün Nasıl Yapılır serisinin bir başka bölümüyle karşınızdayım. <clears throat> Ve şimdi de <clears throat> bildiğiniz Overlord, yani Can Yavuz. O da şu an üniversitede millete Gmod oynamayı öğretiyor. <laughs> Neyse. Bugünkü konumuz yarış arabalı savaş makinesi. Yani malzememiz bu olacak. Bunu bir savaş makinesine dönüştüreceğiz. Evet. Gmod'un kendi imkanlarıyla artık Tools addon olmadan ne yapabiliriz artık bilmiyorum. Ama bunu mümkün olduğunca savaş makinesine dönüştüreceğiz inşallah. Allah'ın izniyle artık yapmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve arabanın ilk jantından başlamak istiyorum ben. Güzel böyle bir jant koyayım arabaya. Şimdi çok küçük açtı. Hah. Böyle sert bir şey olması lazım, aynen. Ama hızını da ayarlayacağız daha. Ah vah vah, nasıl yanıyor, vah vah. Uf. Neyse. Tamam, arabamız jantı hazır. Süspansiyon ayarlarına dokunmayacağım şu an. Gayet iyi durumda. O zaman bir can güvenliği konusuna gelelim bence. Aynen. Mermi geçirmeyen bir cam yapalım önce kendimize. Çünkü önemli bir konu bayağı bu. Bir tane vardı. Kombayların şeyiydi ya. Makinalı tüfek şeyiydi, ne onun adı? Duvarı gibi bir şeydi. Bir bulayım. Tabi bulabilirsek. Çok fazla eşya var ya bunda da. Gözüm görmüyor şu an. Bu ne lan? Doğalgaz tüpü. Cam mı koysak direkt böyle? <laughs> Yok, abartı olur bu. Hah lan, gözüm önündeymiş ya da. <coughs> Bunu çarpmaya kaldır yapalım. Heh. Şöyle.
Heh. Aynen. Çok iyi oldu, çok güzel oldu. Abi diyelim. Heh. Aynen. Sağ sola gerek var mı? Var tabii ki. Arkaya gerek yok herhalde ama neyse, arkaya da yapalım. Yapmışken hepsi aradan çıksın. Şöyle. Heh. Şunu da şuraya. Lan! Ananı demiyorum bir şey. Demiyorum çünkü benim mallığım. Onun için şöyle yapalım. Arabayı sabitledik mesela. Babadan olan nesiller ya. Buna araba yapmadım ben bunu zaten. Heh. <coughs> Bu da tamam. Binme, binme arabaya. Çık. Son olarak arkaya yapalım şunu. Heh. Hadi yavrum. Az kaldı. Tamam. 2 dakika bir işim çıktı arkadaşlar, geldim. Şunu da sabitleyelim. Ben beğenmedim. Şunu da sabitle. Şunu sabitle. Tamamdır. İnşallah oldu aynen. Uf. <clears throat> İçten görünüme bak lan. Resmen ölümsüz bir şey oluyorsun.
Tabi vites değil de neydi o malın adı, unuttum. Transmisyon da Türkçesini unuttum ya. Neyse. Bakayım şuna bir. Dağ tepeye çıkabiliyor ama böyle. Çok güzel oldu lan sanki. Harbi tank hissi veriyor ama yarış arabası. Hayır. Aa, çıktım. Evet, arabanın hız ayarını yapacağız. Çok hızlı gidiyor. Onu yavaşlatmamız lazım sonuçta. Tank oldu artık. Ondan sonra arabaya silah eklemeliyiz. Aynen, silahsız bir savaş makinesi neye benzer? Sütyensiz kadına benzer. Öyle yani. Önce şunu dik tutalım. Niye böyle bastırmış yere? Allah Allah. Ağırlığını ayarlarız. Şunun ağırlığı dur. 1 1. Yeni jant mı takayım oğlum, ne istiyorsun ya? Eskars yok ha. <coughs> Buldum. Aa bak, öyle kapak ederler. Uf, çok güzel duruyor lan araba. Evet. Silah konusuna gelelim. Araba eskars olduğu için kendini vurmaması için kanat şeklinde yapmadım o silahı. Sonuçta bu bir savaş makinesi. Çarpmayı kaldır. Bakayım, giriyorum içine. Aynen, süpersin. Bakayım. Az çok simetri oldu ha. Şimdi üstten bir sabitleyelim şöyle. Bakayım.
Ta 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 ta. Aynen. Ve tabii ki savaş makinelerinin vazgeçilmez bir özelliği daha var. Önleri hep böyle tırpan gibidir. Onun için iki parça kullanacağız. Heh. Azıcık açalım şunu. Sabitle. Çarpmayı kaldır. Çarpmayı kaldır. Şuna da kaldıralım. Uf yavrum benim. Çok dehşet bir şey oluyor ya. Işıkları da var arabanın. <laughs> Harbi çok hoş olmaya başladı ha araba. <clears throat> Uf. Çıkıyor mu araba buradan? Yavrum benim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi. Bakayım sıra bana geldi mi? Tabii ki gelmiş. Silahlandırmaya gelmiş. Hani silahlandıralım. Sonra da şunlara materyal görünüm falan vereceğiz daha. Sonra savaşacağız. Ama önce turretleri ekleyelim. Tuş 1 olsun. Bakayım 1. Aynen. SMG. Sağ sol güvenlik için. İşin güzelliği acaba araba kendini patlatır mı? Çünkü bazen patlatıyor. <laughs> Araba kendisi de ilerliyor lan o zaman. Dur bakayım.
Gelmiyor değil mi kendi mermi? Sadece arkalı önlü yapalım şunu. Aynen. Sırf ateş gücüyle bile araba ilerleyebiliyor. Onu ayarlayacağız. Ne? İlerletmesinin sebebi mermi kendisine geri geliyor bakın. Şuradan izi var. Ama Allah'tan öyle bir ayarlamışım ki arabaya değmiyor yani. Çok iyi olmuş o yüzden. Şimdi arabamızı sertleştirelim azıcık. Nasıl yapacağız bu işi? Tabii ki kasasını güçlendirerek. Tabii oturtabilirsek. Heh. Aynen. Heh. Ben bunun götüne biraz ağırlık vereyim ya. Wait nerede? Çok mu ağır oldu aynen. Lan çık geri zekalı. <laughs> Şahlanmaya falan başladı lan bu. Sakin ol yavrum. Hı. Ah. Ta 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 ta. Yavrum benim. Tabii ben turetleri sağdan ve soldan da koymak istiyorum ya. Aynen. Ha, fizikana bak elindeki.
Aynen. Şimdi arkadaşlar sıramız savaş makinesini modifiye edip, yani renklendirip savaşa sunmak. Yarış arabalı savaş makinesi. Vay anasını. Kim demiş olmuyor öyle bir şey. Bu neymiş? Bozdu arabayı. Mavimsi bir renk. Bu olmadı. Ha, arabayı mı kaplasak lan? <clears throat> Güzel bir açık renk mi? Bakayım, bu yok, kötü oldu bu. Heh. Aynen. Bak bu iyi oldu. Uf. The savaş makinesi. Şöyle kameramızı alalım. Evet arkadaşlar. The yarış arabalı savaş makinesi. Kendisini yapamayacağı hiçbir sıkıntı yok. Her türlü alana girer ve her türlü alandan rahatça çıkar. Şimdi bu yarış arabalı savaş makinemizi savaşa sokacağız. Nasıl mı? Tabii ki öncelikle mekanı hazırlayacağız ve arabamıza güzel bir ayar yapacağız. Şu an çok hızlı yani bu araba. Benzinini fullleyelim önce. Canını da fullleyelim. Süspansiyon ayarı iyi. Motorunu ayarlayalım ha. Kim önceden yaptığım ayar vardı. Aynen ha, şimdi savaş makinesi gibi işte. Of. Çok iyi. O zaman şimdi tekerleğinden koyacağım, bozuldu. Şimdi ortamı hazırlayalım bakalım. NPC'ler düşünme iptal. Düşmanlar nerede ya? Allah Allah. Gözüm görmüyor. Heh, buldum. Elimde ne silah var? Tabanca.
Ne 357'si ya. Ha. Azıcık şöyle elemanlar koyalım. Değil mi be ya? Kendi aletimizi de içeri sokalım ki böyle epik bir çıkış olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Arabamıza binelim. Çık bin. Açıyorum düşünmeyi. Açtım. Savaş makinesi meydana çıkıyor. Daha iyisi için üretildi. Şeyi de açalım lan. Lan. Bozuldu. <laughs> Amanın. Tamam. Sakin. Ananı sikim. Heh. Arabanın tekeri patladı. Size adi pislikler. Geberin. Hepiniz geberin. Ta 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 ta. Of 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 of. Nasıl öldürüyor lan? Oy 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 oy. Gerçek bir savaş makinesi. Bak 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 bak. Var mı daha gelmek isteyen? Şöyle yapalım bir dakika. Öl lan sen öl. Dur. Dönmüyor araba, dönmüyor. Hah öldü. Hah. Şöyle. Evet. Biraz da ben seni öldürem. Hemen iş team fight'e dönsün. Oo. Araba ateş et. Bakın arkadaşlar, aynı zamanda arabayı siper alabiliyorsunuz böyle. Bakın koruyor sizi o. Lan. Mermi de varmış ama.
Ne var mı? Bakayım, yok. Evet arkadaşlar, böylelikle savaş makinemiz de burada sona ermiş bulunmakta. Bir sonraki nasıl yapılır bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın kanala. Aynı zamanda arkadaşlar, isteyen Mert Karataş yani Panzer TR 666 Instagram'dan takip edebilir beni. Aynı zamanda arkadaşlar, bizim Facebook sayfamızda beğenmeyi unutmayın. Çünkü orada bayağı bir duyurular yapıyoruz. Sizin de haberiniz olması gayet iyi olur. Uzun lafın kısası arkadaşlar, görüşmek üzere. Nova ile kalın.